Atatürk ve can yoldaşı Nuri Conker. 2011. Ön söz. Atatürk, Conker'e öylesine güvenmiştir ki, Sofya'ya göreve giderken, sevgilisi, Madame Corinne'i ona emanet etmiştir. Uğur Dündar. Mustafa Kemal, General Stilyan Georgiev Kovaçev komutasındaki Bulgar 4. Ordusu'na karşı mağlup düştü. Bulgar ordusu, Bolayır'ı ele geçirdi. Nuri Conker, çarpışmalar sırasında dizinden yaralandı. Aynı savaşta, arkadaşları Yüzbaşı Ömer Lütfü de şehit düştü. Madame Corinne, Pangaltı'daki Harbiye Mektebi'nin karşısındaki apartman katında, küçük kız kardeşi Edith ile birlikte, eşi Ömer Lütfü'nün şehit oluşuna ağlıyor, yakınlarınca teselli ediliyordu. Teselli edenler arasında, Bolayır'dan İstanbul'a gelen Mustafa Kemal ve Nuri Conker de vardı. Madame Corinne, Mustafa Kemal'in yüzbaşı arkadaşı Ömer Lütfi'nin eşiydi. Atatürk, Conker'e öylesine güvenmiştir ki, Sofya'ya göreve giderken, sevgilisi, Madame Corinne'i ona emanet etmiştir.